Hepinize merhaba Coin Sever, yeni bir Coin Analizi. Merhaba hocam.
Merhaba.
Hocam Murat hocam, nasılsınız hocam?
Hocam. Hocam yani ben iyiyim de niyeyse bizim arkadaşlarımız kötü.
Allah Allah, neden hocam ya?
Bugün de ona değineceğiz. Şimdi hocam hemen başlayayım.
Hayır hocam hayır. Ben bir, bir saniye kendi ekranıma geçiyorum. iki bin aboneyi açtık hocam. Ee, herkese çok teşekkür ediyoruz. Yine aboneler zaten beğeniler e, durmadan akıyor geliyor. Şelale oldu resmen, ıslandık hocam yani. Ee, hocam hafta sonuna iki bin aboneye özel harika yükselişler yapabilecek. Bakın altcoin rallisi yaklaşıyor. Harika cici yükselişler yapabilecek bir altcoin sepeti yapalım diyorsunuz hocam. Ee, ne düşünüyorsunuz ya?
Evet.
Böyle bir fikir var kafamda.
Var var hocam, yapacağız. Ben araştırmalara başladım bile hocam.
Aynen öyle hocam. Evet hocam, şimdi Bitcoin dominansı vallahi çakılıyor gidiyor. Çok mutluyuz aslında.
İnşallah.
Bizim istediğim şeyler oluyor ama bazı arkadaşlar işte bu Bitcoin'den para çıkıyor tabii ki.
Maşallah.
Bu yüzden dominans düşüyor. E tabii Bitcoin'de de biraz oynaklama, e, aşağı doğru yönelim oluyor. Korkuyorlar.
Evet.
E, hocam yani ilk önce size bir bırakıyorum. Ne diye ne diyeceksiniz?
Hocam ben böyle dönemleri gördüm, yaşadım.
Ya,
Fakat e, yani böyle şeyler bu sert yükselişler oldu biliyorsun ki son bir haftadır yavaş yavaş boğanın habercisi olan yükselişler. Bunlar gerçekleşirken tabii ki de e, fazla düzeltme görmedik. Yani arada düzeltme olması iyi aslında. Ve şu anda o sert düzeltmelerden birini yaşıyoruz. Bitcoin dominansında mükemmel bir düşüş var. Yani şu an e, altcoin, altcoin'de olanların e, telaş edeceği fazla bir şey yokmuş gibi gözüküyor hocam. Yani ben anlamadım. Şu an gereksiz bir panik var. Yani önemli olan böyle zamanlarda sakin kalmak hocam. Yani burada aşağı doğru süzülen bir kartal var yani. Bakar mısınız? Bu kartal böyle süzülmeye devam edecek inşallah.
İnşallah hocam kartallar aşağıdan uçar bence.
O yüzden sakin kalıp
Artık böyle olması lazım.
Aynen hocam.
E, Dominans aşağıya doğru böyle iyice gitsin. Yani hocam şimdi dominans düşüşü.
Para gelsin altcoin'ler hocam.
Evet hocam, yani dominans düşüşü nedir? İlk önce bilmeyen var galiba ki hani bu e, Bitcoin'in düşmesiyle beraber her telaş yapılıyor. Dominans hocam şudur. E, paranın şu an kripto para piyasasında hocam market cap diyelim buna. Buradaki paranın yüzde kaçı Bitcoin'de? Bakın yüzde altmış hatta yüzde yetmişleri gördü. Bitcoin zirveler yaptı. E, bu ne demek hocam? Hakimiyet bakın. Hakimiyet Bitcoin'de. Yani Bitcoin tüm piyasayı etki ediyor demek hocam. Doğru mu?
Evet hocam, doğrudur.
Hocam o zaman paranın bu kadarı Bitcoin'de ise Bitcoin'e bir düşüş oldu mu genel olarak piyasada da coin'ler eziliyordu. Şu anda Bitcoin'de tabii ki hafif aşağı doğru yönelim olması normal. Aslında hani bunu istemiyoruz da değil. Tabii yine altcoin'lerde düzeltme oranı biraz yükseliyor. Ama bu belli bir yere kadar olacak hocam. Yani önceden de gördük bunu, özellikle iki bin on yedi iki bin on sekiz başlarına doğruydu.
Evet.
Ee, hani bu sert Bitcoin'in düşüşü, dominansın düşüşü, ardından ise böyle, e, çok zaman geçmeden altcoin'lerin sert yükselişi. Yani bizim amacımız zaten bu. Şu anda hiçbir sıkıntı yok. Neden telaş yapıyorsunuz anlamıyorum. Ee, istiyorsun hani on puan farklı şampiyon olalım hocam.
Evet hocam, aynen öyle. İsterseniz yavaş yavaş coinlerimize geçelim. Yani arkadaşlar burada
Evet hocam, Ripple hocam çok özletti kendini buralarda be.
ya hocam ya.
üç yıl mı oldu hocam ya?
Hocam yani X R P bir dolar yani hocam gözler yaşlı hocam ya. Bir nesil şu X R P'yi bekleyeceğim diye göz, yani saçları beyazladı artık yani. Adamlar ağlaya ağlaya ve artık sonunda gülmeye hak etti hocam onlar da. bir doları gördük X Ripple'da. Yani çok güzel bir şey hocam, ne diyeceğim bilemiyorum yani.
Evet hocam, yani grafik hakkında pek fazla diyecek bir şey yok.
İnanılmaz.
Hani burada destek direnç yani yok hocam yani. Böyle çizdik hani belli bir iki en azından hani bir oturur bu seviyelerde diye. E, Bu seviyelerde hani tahmini bir şey çizdik.
Evet.
Çünkü şu anda hani gidip de üç yıl önceki direnci e, konuşmamıza gerek olduğunu ben düşünmüyorum. Çok farklı bir piyasa var şu anda.
Evet hocam.
E, Sizin diyeceğiniz bir şey yoksa yani Ripple hakkında ben e, evet hocam.
Bu, hocam şöyle diyeceğim. Ee, şimdi X-Ripple'ın şimdiki hedefi ne olacak? Yani şu anda aktif olan bir davası var. Ee, telekonferans, e, mahkeme süreci devam ediyor.
Evet, saat dokuzda hocam Türkiye saatiyle başladı.
Telekonferans. Evet başladı.
Şu an onlar konuşuyor.
Şu an ya onlar konuşuyor, biz de konuşuyoruz. Şu an o davanın sonucu çok önemli arkadaşlar. Yani şu an olumlu bir haber gelirse o davadan X R P to the moon diyebiliriz belki. Yatırım tavsiyesi olmakla beraber o davadan gelecek haber çok önemli şu anda. Olumlu bir haberde, haberde yukarı, e, kötü bir haberde ise aşağıya doğru bir iniş görebiliriz. Ve aşağı doğru iniş olursa, kötü ihtimalden bahsediyorum ilk önce, sıfır virgül yetmiş altı en önemli desteğimiz arkadaşlar. Yani sıfır virgül yetmiş altı desteğimiz çok önemli. Aşağı doğru bir düşüş olursa, yukarı doğru çıkarsak da zaten yani bizi tutacak yoktur hocam.
<laughs> Önümüz açık yani.
Önümüz açık. Yani şu anda bir dolar ve sıfır virgül dokuz dolar arasında kalmışız gibi gözüküyor. bir doların üstüne mum kapatırken zorlanıyoruz. Ama bir doların üstünde kalmamız önemli X R P için. En azından gününü orada kapatalım.
Evet hocam, bugün bu telekonferans e, muhabbeti var. Bir dava gibi. Aslında görüşme diyelim buna. on iki Nisan'da ise yine bir dava var.
Evet.
O dava da önemli. Yani Ripple takipçileri zaten bunları takip ediyorlardır. An ve an. Yani bizim şu anda söyleyeceklerimiz bunlar. Ne zaman olumlu haber gelirse davadan Ripple e, yükseliş yapmaya devam eder ve artık e, yatırımcılarını mutlu eder hocam.
Aynen öyle hocam.
O,
Bakalım yani X-Ripple için fazla söyleyecek bir şey yok şu an çünkü çok değişken var arkadaşlar. Bu mahkeme çok önemli. Mahkeme sonucuna göre X-Ripple'ın seyri belli olacak. Ve diğer coin'imiz X V G'ye geçelim hocam istiyorsan.
çok önemli. Hocam geçelim hocam, ne yapalım yani.
Hocam bu X V G ben yani açtım ve grafiği bana çok güzel geldi analiz ederken. Kısa vadede ve uzun vadede de güzel yerlere gelecekmiş gibi duruyor X V G. Yani ilk önce hocam bu yükselen tren çizgimiz, bakarsanız tren çuf çuf burada dumanlar havaya doğru gidiyor. Gidişi ve tamamlamasını beklediğim çanak için harika bir şekilde ilerlemesini sürdürüyor. Peki bu çanağımız nedir X V G'de? İlk önce küçük bir çanak yapmışız. Bakın daha önce daha büyük seviyeler var. Fakat ilk önce hedefimiz bu çanağı tamamlamak olacak. Ve bu çanağımızın hedefi arkadaşlar sıfır virgül on yedi seviyesi. Çanak tamamladıktan sonra tabii ki de ilk önce sıfır virgül sıfır sekize gelip sonra sıfır virgül on yediye kadar, e, bir çanak tamamlaması bekliyorum ben X V G'de uzun vade için. Kısa vade için ise bu çanağın tamamlanması zaten kısa vade için bile iyi karlar bırakacaktır hocam. Bakarsak, e, bu buradan sonra yukarı doğru kırılım olursa bile yüzde altmış, yani bu çanağı tamamlaması bile yüzde altmış bir kar elde getirir. Ve bu çanağımızın çıktığı yerde zaten buradaki direnç seviyemiz ve çanak büyük ihtimal hocam uyuşacak, uyuşacakmış gibi duruyor. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber yani X V G'de destek ve dirençleri de kısaca bir değinirsek hocam, e, X V G için bir sonraki direncimiz arkadaşlar sıfır virgül sıfır elli beş bölgesi. Bakın iki kez kırmaya çalışmışız, kıramamışız. Destek bölgemiz ise sıfır virgül sıfır kırk sekiz. Ben X V G'de çok fazla aşağı sarkma beklemiyorum. Ee, ve aşağıda zaten desteklerimiz var hocam. Üst üste destekler sıfır virgül kırk, sıfır virgül kırk dört, sıfır virgül sıfır sıfır kırk sekiz. Yani çıkarken de sağlam bayrak çizgisi çık-, çiz-, çıkmış hocam. Yani bu birinci bayrağımız. Bu ikinci bayrağımız. Yani burada da bir bayrak daha geliyormuş gibi duruyor. Yani bu bayraklar çizildikçe bizim oralarda desteğimiz oluyor. Ve, e, bu güzel yükselişini bu yükseliş trenimizle beraber devam ettiriyor. Ve bu trenimizin biraz daha benzini varmış gibi duruyor hocam. Yani ben X V G için bunu söyleyeceğim. Sizin bir ekleyeceğiniz bir şey var mı hocam?
Hocam şöyle diyeceğim.
Bir...
Ben bir trilyon arzı olan coinlerin yani artık Verge ile hocam Verge ile X V G ile arasında pek bir fark bile kalmadı. Ee, X V G'si on altı milyar arzı var. Yani hala bu fiyatlar aslında e, zaten yukarıya doğru da gösteriyor hocam. Bir çanak tamamlanmasından bahsediyoruz. Umut vadeden bir coin hocam ve X V G. Bu yükselişe rağmen iki kez bayrak yapmış.
Evet hocam.
Üçüncüyü de yapacağına kalpten, gönülden analizlerimizle, bilgilerimizle inanıyoruz. Yatırım tavsiyesi olmakla beraber tabii böyle söyledim diye de hani uçup gitmeyin.
Evet.
Ee, Sadece bir değerlendirme.
Evet hocam. Altcoin sepetimizde de yer alabilir bu coin. Bu, bu spoiler'ı da vereyim. Bizi izleyen değerli takipçilerimiz hocam.
Ama haydi.
Evet.
Hadi hadi.
Yani ben incelediğim coinler arasında var.
Bunlar bilsin hocam ya.
Evet, bilsin ilk coin'imiz X V G olacak büyük ihtimal altcoin sepetimizde. Ee, çünkü incelememdeydi zaten X V G ve kısa vade ve uzun vade içinde güzel şeyler vaat ediyormuş gibi duruyor hocam. Yatırım tavsiyesi olmakla beraber isterseniz Dent'e geçelim.
Hocam bu Dent ne yaptı ya?
Hocam belalı tayfa Dent, B T T Holo tayfasında biz böyle bir düşüş bekliyorduk hocam. Ee, çünkü açıkçası yani yüzde bin yapıyor hocam bu coinler ve doğru düzgün düzeltme olmadan, e, sonuna kadar böyle gidiyor. Ama sonunda o düzeltmeleri yediler ve biraz bunlar sert yükseldiği için hocam düşüşleri de sert oldu. Ee, şimdi iki ihtimal var. Milletin ağzına balı çalıp, e, eline verecekler. Ya da diyecekler ki ben burada düştüm arkadaşım, düzeltmemi yaptım. Burada benzinimi dolduracağım, roketimin benzinini dolduracağım. Yoluma devam edeceğim. Şimdi iki tane ihtimal var hocam. Yani bunlardan hangisi olacak göreceğiz bunu coinlerde gidişatında. Ee, ben, e, çok aşırı bir, ya bu düzeltme çok iyi bir düzeltme oldu. Yani arkadaşlar üzülüyor ama böyle düzeltmeler gerekli. Çünkü bu, bu roketimizin deposunun dolması lazım arkadaşlar. Bu depo sonuna kadar götürmez. Böyle şeyler önemli. Ve bakarsak direnç destek bölgelerimize, ilk direncimiz sıfır virgül on yedi ve sıfır virgül on dokuz bölgesinde hocam. Bu dirençleri şu anda kıramıyoruz. İki kez de üç hatta burada denemişiz. on dokuzu kıramamışız. Aşağı düşüş, düşmüşüz ve on yediyi de kıramamışız. Ve desteklerimiz de sıfır virgül on dört ve on üç. on dörtten tam destek alamamışız hocam bakarsak. Ama on üçten desteğimizi almışız. Ve iyi bir destek yukarı doğru atmış. Sonra burada da desteğini almış. Yukarı doğru atmış ve şimdi yeşil bir mum yaktı sonunda Dent. Ee, ve Dent, elinde Dent bulunduranlar da biraz ümitlenmiştir. Umarız deposunu doldurmuştur hocam bu düşüşlerde. Ve roketini ateşlemeye devam edecektir. Fakat dediğimiz gibi, e, piyasanın biraz daha yerine oturmasını beklememiz lazım. Şu an çok volatil bir piyasa var hocam. E, ve yukarıdan alanlar için de net bir bacak omuz denemesi var burada yani. Çünkü buradan almışsan Burada biraz kalmışsın. Ama böyle durumlarda panik satışına dikkat edin arkadaşlar. Panik satışı size kaybettirir her zaman. Yani satmayın demiyorum. Ben sepetimdeki coinleri sattım mı diye sorarsanız ben sepetimdeki coinleri satmadım. Biraz daha piyasanın oturmasını bekliyorum. Ama panik satışı yapmamanız gerekir. Bir şey karar vermeden önce düşünün, öyle verin kararı, sonra pişman olmayın. Yani ben size bunu söyleyeceğim şu anda. Dediğimiz gibi arkadaşlar destek ve direnç bölgelerimiz bu şekilde. Ee, ve Dent'te bakalım biraz daha piyasanın yerine oturması lazım ve göreceğiz. Dent artık ne yapmış? Benzin mi doldurmuş? Elimize mi verecekler? Anlayacağız hocam. Siz ne düşünüyorsunuz hocam?
Hocam Dent'i zaten biz e, incelediğimizde şu anki seviyesinden neredeyse yüzde beş yüz, yüzde altı yüz daha düşüktü. E, umarım o zamanlarda alıp da şu zamana kadar hatta daha yüksek hocam yani.
Evet.
Çok yüzde bin olmuş olabilir. E, on katı en azından bir artış e, yapmıştı zaten. Yani hocam bu seviyelerden herhalde gidip de en tepeden almamışlardır arkadaşlarımız diye düşünüyorum.
Evet.
Umarım almamışlardır. Çünkü bu kadar yükselen yükselen coin artık önceden girseydin hadi eyvallah. Ama gidip de en tepeden alınca böyle sıkıntılar olabiliyor hocam ama dediğiniz gibi zarara satışı yani tavsiye edemeyiz tabii ki.
Evet.
Ama biz yapmıyoruz, önermiyoruz da diyelim.
Önermez. Kendileri bilir ama sakin kalmanızı öneririz. Ama şöyle bir şey var. Dent gene diğer o e, Holo olsun, e, B T T olsun onlara göre biraz daha düzelterek gitti kendini. Yani o da şu anda biraz daha sağlam kalmasını sağlıyor. Yani bu da önemli Dent için hocam. Bakarsan yani Dent o kadar uçtu ama en azından yavaş yavaş uçtu. Diğerleri gibi birden fişeklemedi kendini. İsterseniz hocam Dent için söyleyeceklerimiz bu kadar. Evet hocam, Avax'a geçelim isterseniz.
Geçelim.
Hocam Avax'ta e, ben daha önce de dedim, Avax kaliteli bir proje hocam. Ve kaliteli projeye ben yatırımımı yaparım, beklerim. Yani kendim için konuşuyorum. Avax şimdi hocam daha önce sözleşmeleri var dedik. Evet vardı. Sözleşmelerin çoğu gerçekleşti. Bazıları hala gerçekleşmedi. Fakat hocam e, Avax'a bakarsak CoinMarketCal sitesinden e, giriyoruz. Ve Avax'ın hala hocam yeni güncellemeler yapacağı, yeni şeyler getireceği, kendini yenileyeceğini görüyoruz. Adamlar çalışıyor. Adamlar çalıyor ama çalışıyor hocam. Yani Avax için bunu diyebiliriz. Ve Avax'ta tamamlanmasını beklediğim ve Allah diyen coin formasyonu var.
<laughs>
Bakarsak yani şu otuz yedi bölgemiz, otuz yedi otuz sekiz bölgemiz bir direnç bölgemiz. Ben buradan bir tepki alıp, alıp e, Allah diyen coin formasyonu tamamlayacağını düşünüyorum. Ve Avax e, beni hiç korkutmuyor. Düşüşler de hocam bana yatırım tavsiyesi olarak geliyor Avax için. Ve bakarsak Avax'ın işte dediğimiz gibi hocam gene gelecek e, şeyleri var. Planlamaları diyelim, gelecek ya, Orion entegrasyonu falan filan. Yani bir sürü şey var hocam. Adamlar boş durmuyor. Ve Avax dediğim gibi altmış dolar seviyelerini tekrar görecektir. E, bence yatırım tavsiyesi olmamakla beraber ve altmış dolarda kalmayıp o yüz dolar ya hocam ben Avax'ı üç haneli göreceğimizi düşünüyorum uzun vadede.
Evet hocam siz zaten ayrı bir Avax'çısınız yani. Şu Avax'ı gerçekten beğeniyorsunuz.
Evet hocam.
Zaten Türk yatırımcılar da aslında Avax'ı beğeniyorlar. Ee, Bayağı bir Türk yatırımcısı var. Hatta C E O'su da Türk'tü hocam yanlış hatırlamıyorsam. Avax çok güzel.
Hocam hatta şöyle bir şey var.
Ha, evet hocam.
Adana sıfır birdeki C E O Baba Avax'ı çok seviyormuş.
Ne alaka hocam?
C E O Baba hocam o da C E O.
Yani AVAX'taki düşüşler benim için yatırım, e, benim için yatırım tavsiyesidir diyecektim.
<laughs>
AVAX'taki düşüşler benim için alım fırsatıdır hocam. Yatırım tavsiyesi olmakla beraber. O yüzden ben AVAX'ı severim. AVAX'tan ötürü.
Evet hocam, bugün de beş mi inceledik dört mü hocam bilmiyorum. beş olması lazım galiba, değil mi?
Evet hocam. beş değil, beş değil, beş lira.
Hocam bugün de beş tane coin arkadaşlarımız için inceledik hocam. Biliyorsunuz şimdi arkadaşlar eminim gitmemişlerdir. Çünkü bazı arkadaşlar buralara kadar geliyormuş. Telegram'dan bize söylediler.
Evet.
Telegram dediğiniz Telegram nedir? Açıklama kısmında linkimiz bulunuyor. Oradan gelip katılabilirsiniz arkadaşlar. Sohbet, muhabbet yeri geliyor. Analizde konuşuyoruz. Akşamları soru cevabımız oluyor. Ee, bir sonraki videoda hangi coin'i inceleyelim diye sizlere anketten, e, söylediğiniz coin'leri ankete koyuyoruz vesaire. Gayet e, aktif, demokratik, e, cumhuriyetçi, halkçı bir Telegram kanalımız var hocam. Çok yükseldim hocam valla. Yaşasın ırkımız.
Hadi siz çok yükseliyorsunuz. Sakin olun hocam.
Çin'e bedel kırkımız hocam.
Evet hocam ve e, sizin için önemli bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Yani kendilerine cici bakmamış. Çok üzülmüşler bu düşüşlerde. Bu kadar üzülmeyin çocuklar.
Haydi.
Kendinize cici bakın arkadaşlar lütfen ya. Bin kere mi diyeceğim?
<laughs> Hocam sakin olun. Siz bir yükseldiniz hocam. Siz de bir sakin olun.
Evet hocam.
Bugün aşırı yükseliyoruz hocam. Nedendir bilmiyoruz. Neyse hocam, arkadaşlar kendilerine cici bakmaya devam ediyorlar. Beğenileri, aboneleri ve yorumları unutmuyorlar. Bunları zaten tekrarlamamıza bile gerek yok. Çünkü arkadaşlar bunu yapıyorlar. Evet hocam.
Evet. Veriyorum hocam.
İsterseniz bir şükürt hocam.
üç, iki, bir.
Şükür.